Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün daha önce yaptığım hareketli vantilatör projesini güneş paneline takarak yeni bir projeye dönüştürdüm. Güneş paneli ile enerjimizi pile depolayacağız ve sınırsız bir şekilde kullanacağız. Sıcak havalarda serinletici bir projeye hazır mısınız? O zaman başlayalım. Şöyle bir güneş paneli kullanacağım ve sevgili arkadaşlar şunu kullanacağım. Daha önce bakın şöyle bir şey. Bu TP4056 bu pille uyumlu arkadaşlar. Güneş enerjisindeki enerjiyi bu alet sayesinde pile depolayacağız arkadaşlar. Yapımı son derece basit. Bakın şuradaki artı ve eksiye, şu kısımdaki artı ve eksiye güneş panelinin arkasında artı ve eksi yazıyor. Artı ve eksi kablolarını bağlayacağız arkadaşlar.
Güneş panelinin artı ve eksi kısmı bağlanacak.
Bunu daha önce yapmıştım ve videolar kısmında mevcut. Bu projeyi güneş enerjisine bağlayarak sistemi tamamlayacağız. Bunun yapılım ve kurulum aşamasına videolarım kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi dilerseniz buna başlayalım. Artı kutup artı kutba bağlanacak. Eksi eksi kısma bağlanacak. Evet, bakın bu şekilde güneş ışığını alır almaz hemen yandı arkadaşlar. Şimdi bu kısmı söküyorum arkadaşlar. Daha önceki videodan ayarlamıştım. Burası motora bağlanan kısım. Bakın şuradan. Burayı da size göstermek için açtım arkadaşlar. Pilin artı kutbundan gelen kısım ve artı, bakın şöyle.
Artı B ve eksi B var. Artı B yazan kısma pilin artı kutbu, eksi B yazan kısma pilin eksi kutbu bağlanacak.
Artıyı bağlıyorum şu an. Ve pilin eksi kısmını bağlıyorum. Bu arada bunu kapalı. Evet. Bağladım arkadaşlar. Bağlantımız tamam, gördüğünüz gibi. Şimdi motorumuzdan gelen gücü de bağlamamız lazım. Bakın.
Şurada out artı var. Şurada da out eksi var. Motor kısımlar buraya bağlanacak arkadaşlar. Artı ve eksi.
Evet. Sistemimiz hazır. Çalıştırıyoruz. Bakalım çalışıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. Evet arkadaşlar, şunu şu şekilde sabitleyeceğim. Evet. Projemiz hazır. Tam bir TÜBİTAK projesi oldu. İstediğiniz projelerde kullanabilirsiniz. İsterseniz Fen Bilimleri Ünitesi projesinde, isterseniz TÜBİTAK için hazırlanan projelerde. Ben teknoloji tasarım dersinin mühendislik ünitesinde kullanmayı planlıyorum. Ya da öğrencilerin isteğine göre özgün ürünümü tasarlıyorum. Ünitelerinde de bunu kullanabilirim arkadaşlar. Tabii ki öğrencilere gösteriyorum. Onlar kendi ilgi ve isteklerine göre istedikleri projede kullanabiliyor. Çalıştıralım. Bakın. Gayet güzel çalışıyor. Bu aynı zamanda suyun kaldırma gücünü de gösteren bir proje. Bakın. Hidrolik. Yani vantilatörümüzün boyunu, yüksekliğini de ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz bir ışık yanıyor. Mavi ışık. Şimdi onu güneşe götüreceğim arkadaşlar. Şu an evin içinde olduğu için, güneş olmadığı için bakın burada yanıyor. Güneşe götürdüğüm zaman bakalım nasıl olacak. Pili doldurduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şu an pilden kullanıyoruz. Şimdi güneş enerjisini dolup dolmadığını buradan anlayacağız ışıktan. Evet, size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Size şu an projemiz gölgede. Bakın. Gölgede sadece şurada bir mavi ışık yanıyor. Şimdi bunu güneşe alıyorum. Bakın. Tamamen güneşe geldiği an yanında kırmızı ışık da çıktı. Bakın. Kapattığım zaman sadece mavi ışık. Elimi açtığım zaman kırmızı ışık da çıkmaya başladı. Gölgeye aldığım zaman mavi.
Bu kırmızı ışık pilin depolandığını gösteriyor arkadaşlar. Projemiz bu şekilde. Umarım sizlere faydalı olur. Projemi beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki projelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.